Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle House Designer'ın bölüm 2'si oynuyoruz. Bakın şöyle içeri girdik. En son garajı yapmıştık. En son garajı yapmıştık. Bir de merdiven altı odasını yapmıştık. Bir de oturma odasıyla banyo yapmıştık ve garajı yapmıştık. Madem arkadaşlar bakın birinci katta bir de koridoru yapmıştık. Birinci katta bir tek bir mutfak kaldı arkadaşlar. Mutfağı da hemen bir halledelim. Hem de çok hızlı halledeceğiz arkadaşlar. Ben böyle videolar çok böyle uzun sürer falan. Sonra siz izlemezsiniz diye. Yani siz izleyin diye ben bunu bölüm bölüm yapıyorum. Bölüm bölüm olunca eğlenceli oluyor hem. Aynen. Bakalım. Kepenkli ile çift pencere 3. Kepenkler ile çift pencere 3. Kepenkler. Kepenkler ile çift pencere. Tamam. Bakalım. Arkadaşlar mutfağı bitirdik çok kısa bir sürede. 2 dakika falan sürdü mutfak. Ben hemen ikinci kata çıkıyoruz. Birinci kat bitti komple. Arkadaşlar bir tek. Abi bu görev ben uzun diyordum bu göreve. Bu çok kısaymış bayağı. Neyse tamam kısa demeyelim de. Bir dakika bunun burada ne işi var sanki? Ha, bunun burada ne işi var? Şunu şuraya bir çekebilir miyiz abi? Sonra müşteriler yine evin aynı haline falan böyle yeni koyunca böyle kıskansınlar falan müşteriler arkadaşlar. <laughs> Belki bilmiyorum oyunun böyle bir şey vardır oyunda. Onu oraya çekince belki daha çok para gelir yani. Ne istiyor? Kepenkler ile çift pencere 3. Beyaz. Burada da bir banyo var. Ben sanki birinci bölümde size demiştim küvet ayrı banyoda diye. Ona benzer bir şey söylemiştim. Neyse arkadaşlar. Hemen şu, hop, bir dakika. Bu lavabo neden burada arkadaşlar? Bileniniz var mı? <laughs> Yorumlara yazın. <laughs> Abi lavabonun orada ne işi var? Bu arada eskideki lavabonun ilk hali böyleydi. Eskiden oyunun ilk lavabosu vardı. Onun eskiden oyundaki ilk lavabo böyleydi. Ama böyle pasları yoktu hani. Böyle bembeyaz bir şeydi bu. Ne?
Bu eski halinde paslı ve grizli olarak kalmış. Tamam. Şimdi ne istiyor? Abi hangi kir? Arkadaşlar kiri gören var mı? Kir gören yorumlara yazsın diyeceğim de gördüm. Tuvalet 2 istiyor bizden. İki tane tuvalet varsa bu yok. Klozet de buradaymış. Ebeveyn. Burası da ebeveyn banyosuna döndü oğlum. Burası normal. Ha, alt taraf tuvalet, burası banyo. Tamam, anladım işi ben. Böyle şuraya koyalım. Birisi böyle. Böyle. La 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 la. Öyle bir şey olur. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Hiç öyle bir şey yapan var mı yorumlara yazsın. <laughs> Neyse. Yazmasın abi, öyle bir şey olsa komik olurdu bayağı, ben diyeyim. Bir anda adam böyle banyosunu yapmak için içeri giriyor. Bir anda klozette bir adam bölüyor onu. Çok saçma bir şey aslında. Dünyanın en saçma şeyi söyleyebilirim. Dünyanın en saçma şeylerinden biri. Onu söyleyebilirim. <laughs> Neyse, duvar musluğu. Musluğu altı mı istiyordu? Bir istiyormuş abi. Arkadaşlar oyundaki birinci musluk bu bu arada. Ben onu fark ettim. Açalım. Yapıyoruz böyle, sonra orada açıyoruz. Sonra da yapıyoruz. Su kesiliyor. Sular kesildi arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka oğlum bu oyunda. Hiç sular kesilir mi? Kesilmez. Lavabo kaç? İki istedi değil mi? Aynen iki istemiş bir tane. Tamam, espri yapacaktım da bir tane istemiş ya, yapamadım. Arkadaşlar ikinci banyoyu da tamamladık. Banyoyu da tamamladık. Tuvaleti de tamamladık. Garajı da tamamladık. Merdiven arkasını tamamladık. Alt kat koridorunu ve üst kat koridorunu da tamamladık. Mutfağı da tamamladık. Salonu da tamamladık. Şöyle her yeri tamamladık yani. Bahçe zaten tamamlanmıyor. Bahçede bir görev yok. Arkadaşlar her şey tam yerine uymuş da şu dolap uymamış. Şu neden oldu arkadaşlar? Onun orada ne iş var? Birisi yorumlara yazabilir mi? Şunu araya sıkıştırırsak arkadaşlar çok iyi.
Evet. 2. Üçüncü kiri göremiyorum. Yerdeymiş. Satma makinesini alıp hızlı kitle satalım şunları. Tamam, çift pencere 3 istiyor arkadaşlar. Zaten hep bundan istiyor. Kim? Aa, gerçekten doğru bil. Ha, iki tane var, doğru. Yatak ne arkadaşlar? Yatak odasını da tamamladık. Şimdi gel nereye? Son iki tane o kadar kaldı. Bu arada orası bazen yeşilliydi. Son iki oda kaldı arkadaşlar. Oraları da yaparsak bu iş tamamdır. Bize 750 liramızı veriyor arkadaşlar. Bölüm 1'de alt katı tamamlıyoruz ve son bir oda kalıyor. Bölüm 2'de o son alt katın odasını tamamlıyoruz ve üst katı full tamamlıyoruz ve elimize bir şeyler alıyoruz. Şimdi arkadaşlar az önce bir pil düşük geldi sanki, bana mı öyle geldi? Pil düşük mesajı geldi galiba az önce. Hayır, bu da mı yatak odası? Bu niye yatak odası ya? Öbürü oradaydı. Bu yatak odası arkadaşlar. Ne istiyor? Kepenkler ile çift pencere 3 istiyor arkadaşlar. Derken yandaki oda kaldı. Ne oldu lan? <laughs> Bakın eskiden bu oda arkadaşlar. Şurada abi. Arkadaşlar ben yanlış ev anlatıyormuşum. Çok özür dilerim. Ha. Arkadaşlar tamam, o oda bu oda. Arkadaşlar o ben dedim ya, o oda bu oda. Ben yanlış söylemişim. Eskiden değil, hala varmış demek ki bu arada. Bu da yatak odası zaten. Aa, bunu koltuklu yatak odası. Bir keresinde biz bir tatil evine gitmiştik. Orada şimdi tatil ev falan diyorum da olay karışmasın şimdi ev yapma oyundan. Ama zaten bir de siz tatil evlerine gittiniz mi hiç daha önce? Onu yorumlara yazar mısınız? Yazarsınız sevinirim. Biz 4-5 kere falan gittik herhalde. Ama öyle çok olmadı. Yani bir tane yaz otele, tatil evine falan gidememiştik biliyor musunuz? Biraz üzücü geldi bana ama.
Bir tane tatil evinde böyle koltuklu iki tane sandalye vardı, bir de masa vardı yatak odasında. Benim yattığım yatak odasında bir de. <gasps> Ne alakası varsa ha. Bir de bunu alıyorduk arkadaşlar. Doğru doğru. Heh. Neresi kaldı? Abi 8, abi 11 11 bölü 8 diyor. Bakalım. Arkadaşlar %100. Aynen. Bu da tamam. Yoksa tamam, bu da %100. %100. Neresi %99, 98? Arkadaş ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Bu sinirimi bozdu benim abi. Sinirim bozuldu abi. Modern havlu radyatörü almamışız ya. Modern havlu radyatörü almamışız. Bu arada bu eskiden koyu kahveydi. Koyu kahverengiydi. Düzelmiş artık. Çok güzele dönmüş. Sevdim ya. Eskiden koyu kahverengiydi. Çok fazla sevmemiştim. Yine ne istiyorsun? Landırma. Aa. Ha arkadaşlar, doğru, oyuna yeni güncellemeler geldi ya. Oyuna yeni güncellemeler geldiği için. Grill 4 istiyor. Heh, Grill 4. Bekleyin. Heh, geldim. Bak nereden? Bak arkadaşlar, burada karşımızda bir oda yok. O yüzden burayı almak çok iyi. Burada %100 görev neden tamamlanmadı? Buraya da pencere yerleştirme. Mutfağa da pencere yerleştirmeden geçmişiz. Son bir oda. Garaj mı oda? Yok, garajı kontrol etmiştik. Sürme odası. Şurayı da kontrol etmiştik değil mi arkadaşlar? Bakalım. Garaj. %100. He, kesin pencere falan unuttuk. Kesin. Pencere unuttuk herhalde. Banyo kalıyor bir. Yine mi havalandırma isteyecek? Musluk altı istiyormuş. Yanlış söyledim. Musluk altı istiyormuş. Yanlış bildim arkadaşlar. <gasps> Musluk altı istiyor. Bir de musluk altı unutmuşuz.
Arkadaşlar ya. Özür dilerim. Heh, bitirdik. Kaç? 780. Eşya değiştirdim ya çünkü o 750 idi. Arkadaşlar buraya geç. Aynen evimize yeni eşya alıp videomuzu bitiriyoruz. Tamam mı? Hatta direkt videoyu bitirelim biz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.